Beni koşulsuzca sevin diyen reklamlarla tanıdık onları yakından. Tüm topluma çağrı yaptılar, yapmaya da devam ediyorlar. Tohum Otizm Vakfı otizmli çocuklara, ailelerine büyük destek veriyor. Ve şimdi o özel çocuklardan birinin annesi Tohum Otizm Vakfı velisi Gülnur Tunca yanımızda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle Anneler Günü'nüzü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bütün anneler gibi. Ee, ama öncelikle de e, Anneler Günü'nüzün yanında Tuna'nın annesi olarak sizi konuk etmek istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Özellikle böyle bir günde davet edilmek ve duygularımı paylaşabilmek büyük kitlelerle çok güzel bir hediye oldu. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Onur verdiniz. Sağ olun. Bu arada dinleyicilerimizden de rica edelim. Ee, sohbetimize katılmak isterseniz, sorularınız olursa lütfen hafta sonu et n t v nokta com nokta t r, hafta sonu et n t v nokta com nokta t r'den bize ulaşabilirsiniz. Evet, bir sohbetimize dönelim. Tuna ile ilişkinizi biraz anlatır mısınız bize lütfen?
Aa, çok kolay bir ilişki değildi tabii ki başında. Ee, anlamak, Tuna'yı tanımak, otizmi tanımlamak, kabul etmek, otizmin olumlu yanlarından algılayabilmek zaman aldı.
Hı hı.
Ailece hepimiz için zaman aldı.
Hı hı hı.
Fakat bunu başardıktan sonra çok güzel bir yolculuğa çıktık oğlumuzla birlikte. Özellikle içsel yolculuğumuz açısından çok güzeldi.
Ne güzel. Hı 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 hı.
Çok sevgi odaklı bir ilişkimiz vardı. Bu tabii iş, işin e, manevi tarafıydı. Diğer maddi boyutundaysa eğitim sürecinde topluma onu kazandırmak için harcayacağımız çabanın ne kadar büyük olduğunu, yaşadığımız toplumun ne kadar bu konuda bilinçsiz olduğunu fark ettiğimizde çok çaresizlik, çok tükenmişlik hissi uyandırdı bizde.
Hı hı. Değil mi?
Ama bu tabii ki desteklerle, yakın çevremizden aldığımız desteklerle, bizim bilinçlendirmek için yaptığımız çalışmalarla oldukça yol aldı.
Hı hı.
Ama daha alınacak çok yolumuz olduğunu düşünüyorum.
Ama en azından bu yola girdiniz.
Ee, ve kendimi aslında e, yaşadıklarım, zorlukları bir kenara bırakırsak böyle bir çocuğun annesi olduğum için çok da şanslı hissediyorum.
Ne güzel. Ne güzel.
Çünkü çok farklı bir açıdan dünyaya bakmamı sağladı Tuna benim.
Hmm.
Ee, ve beni seyrediyordur sanırım şu anda, ona bunu yapmasını istedim. Ee, onu çok sevdiğimi bir kez daha söylemek istiyorum.
Ne güzel. Ne kadar güzel. O da sizi seyrederek size zannediyorum güzel bir anneler günü hediyesi veriyor. Şu anda sizinle birlikte oluyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Siz de onu severek bir anne olarak ne güzel duygularınızı çok açıkça şey. Peki Tuna'nın özel bir çocuk olduğunu nasıl anladınız? Ee, nasıl fark ettiniz efendim?
Aa, şimdi otizm bir gelişimsel...
Çünkü bu da e, ciddi bir sorun zannediyorum ailelerde, değil mi?
Hı hı. Evet, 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 evet. Bu, bu konuda çok da e, toplum olarak da e, eğitimciler ve e, sağlık ekibi olarak da çok bilinçli olunduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
Hmm.
E, İlk üç yaşta tanısı konulabilen bir bozukluk otizm, bir yaygın gelişimsel bozukluk ve dünyada e, zeka engelinden önce e, zihinsel engelden sonra görülen en fazla bozukluk.
Hı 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 hı. Hı hı.
İlk üç yaşta bazı belirtilerle ortaya çıkıyor. Bunların belirgin üç tane e, belirtisi sosyal iletişimde beceri, beceri düşüklüğü var.
Hı.
Dil ve iletişimde sorunlar yaşıyoruz ve algı ve davranışlarıyla ilgili takıntılar yaşıyoruz.
Hı.
Bunlar e, bizde bazı şüpheler uyandırdı ve Tuna'nın hemen acil olarak bir psikiyatrın görmesini istedik ve böyle bir tanı kondu.
Hı hı.
Hatta biz eşimle kendi aramızda Tuna'nın doğum tarihinden sonra psikiyatrın tanı koyduğu tarihte yeni bir çocuğumuz oldu diye e, aramızda konuşuruz.
Hı hı.
Ondan sonra farklı bir vizyondan zaten anne ve baba olmaya ve oğlumuzu en iyi şekilde topluma kazandırmak için çabalamaya devam ediyoruz.
E, bir şeyin altını çizeceğim, beni bağışlayın.
Buyurun.
Genellikle e, otizmli çocuklar e, veya e, ne diyelim daha e, yardıma ihtiyacı olan anneler e, daha bir içine kapanık, daha bir e, sanki sorunlu gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Sizi burada böyle çok canlı, çok güler yüzlü, çocuğunuzla gurur duyan bir anne olarak görüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, çünkü bunu hak ediyor bu çocuklar.
Değil mi?
Hak ediyorlar. Sadece ben burada bütün otistik çocukları olan anneler adına bir şeyler söylemek istiyorum. Kişisel değil. Gerçekten çok desteğe ihtiyacımız var.
Hı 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 hı.
Maddi ve manevi desteğe çok ihtiyacımız var. Çünkü otizm eğitimi oldukça yoğun, sürekli ve erken yaşlarda başlaması gereken bir eğitim ve şunu da tekrar vurgulayacağım.
Hı hı.
Otizmin bir tıbbi tedavisi yok.
Hı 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 hı.
Şu anda bütün araştırmalar bu yönde çok hızlı gidiyor ama hala bir şey bulunmuş değil. Ve tek çözüm yoğun uzmanlar tarafından verilmiş otizm metoduyla, otizm müfredatıyla hazırlanmış bir özel eğitim.
Hı hı.
Dolayısıyla da bizim çok desteğe ihtiyacımız var. Ben bu süreci aşabilmek, buraya gelip sizinle böyle bir konuşma yapabilmek adına çok yol kat ettim ve bütün annelerin buna ihtiyacı var ve desteğe ihtiyaçları olduklarını düşünüyorum.
Eminim. Eminim. Ama galiba önce bunu yapabilmek için güler yüzlü olmak gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Hayata güzel bakmak gerekiyor. Sizin gibi galiba.
Evet, Tuna da buna çok yardımcı oldu benim için.
Ne kadar güzel.
Ama benim belki de biraz kişilik özelliğimde de bu var. Ee, birlikte kotarmaya çalışıyoruz ailece.
Harika. Sonuna kadar da gidip kotaracağınıza eminim.
Evet. İnşallah, inşallah.
Hiçbir şüphem yok. Ee, İzmir'den İstanbul'a geldiniz.
Evet, evet.
Tuna daha iyi bir eğitim alabilsin diye.
Evet.
Buradan şunu anlıyorum. Çok e, maddi manevi e, otizmli annelerin yardıma ihtiyacı olduğunu söylediniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki İzmir gibi büyük bir kentimizde e, gerçekten bunu karşılayabilecek bir kurum yok muydu?
Hı hı.
Aa, aslında çok iyi niyetle çalıştıklarını biliyorum.
Veya yeterli değil miydi?
Tuna'ya tanı iki buçuk yaşında kondu ve biz Tuna yedi yaşına kadar İzmir'de maddi ve manevi çok çabaladık.
Hı hı.
Çok iyi niyetli, çok cici insanlarla tanıştık ve Tuna onlardan eğitim aldı.
Hı.
Fakat bunun sırf iyi niyetli olmadığını fark ettik.
Hı.
Bu gerçekten bilimsel verilere dayalı, paylaşımcı olunması gereken bir eğitim. Yani İzmir'deki eğitiminde Tuna eğitiliyordu. Aile pek katılmıyordu. Oysa ki bu süre gelen yedi yirmi dört çocuğunuzun eğitmek durumundasınız.
Hı.
Ee, ve biz çok katılmıyorduk bu eğitimlere. Ee, bizi tohuma çeken en büyük e, sebeplerden biri ailenin de dahil edildiği çocuk ve insan odaklı bir eğitimin olduğuydu. Ve en önemlisi bilimsel olması ve küçük bir detay daha var, dünya standartlarında olmasıydı.
Hı. Harika.
Standart sorunu da var. Özellikle otistik çocukların eğitim aldığı özel eğitim kurumlarında ciddi standart sorunları var çünkü.
E, e, bildiğim kadarıyla, lütfen e, yanılıyorsam beni düzeltin. Otizmin tedavisinde birebir çalışılıyor.
Kesinlikle.
Onun için de e, uzun süreçli, uzun soluklu ama pahalı da bir eğitim. Söylemeye de dilim varmıyor ama...
Çok pahalı bir eğitim. Çok pahalı. Yo yo çok, bunu ben de e, söylüyorum artık.
E, hı hı.
Çünkü bizim kişisel çabalarımızla, kişisel birikimlerimizle karşılanacak bütçeler değil bunlar.
Hı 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 hı.
E, dolayısıyla da benim önerim bizi izleyen e, seyircilerimize, lütfen yakın çevrelerinde bu tanı konmuş çocuklar varsa maddi ve manevi yardımı esirgememeleri.
Hı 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 hı.
E, ben e, Tuna'ya burs bulabilmek adına son bir yıldır çok fazla çaba harcıyorum. Çünkü karşılamak çok kolay değil bu maliyetleri ve biliyorsunuz ki doğru eğitimi, yoğun eğitimi aldığında bu çocuklar topluma kazandırılabiliyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü e, çok detaycı bakış açıları, çok güçlü odaklanma yetenekleri var. Yani bugün bir Mozart'ın, bir Einstein'ın, bir Van Gogh'un e, otistik olduğu düşünülüyor.
Evet.
Ve siz çocuğunuzda da böyle bir yeteneğin olduğunu, olabilme ihtimalini düşünüyorsunuz. Ve e, bu eğitimi ona veremediğiniz için bunun hiçbir zaman ortaya çıkamayacağını ve toplumda hep bir engelli olarak yaşayacağını düşünmek insanı gerçekten Anneler Günü'nde belirtmeliyim ki bir anneyi üzen en fazla bu.
Hı hı. Hı hı. Ama e, öte yandan da güler yüzle bakalım, sempatik bakalım. Dediğiniz gibi bir Einstein'ın, bir Beethoven'ın bugün otistik miydi diye tartışılmasından belki de şunu çıkartıyoruz. Bu çocuklar bize belki bir hayat dersi veriyorlar.
Evet.
Belki dünyaya başka türlü bakmamızı sağlıyorlar.
Evet, evet.
Belki de alışılmışımızın dışında bize bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Ne dersiniz?
Evet, o konuyu aslında vaktimiz olsa çok uzun uzun anlatmak isterim size.
Değil mi?
Çünkü biz, özellikle ben e, bunu çok kolay yakaladım Tuna'da.
Hı hı.
Ve bu bakış açısını e, yakalattığı için de ona minnettarım.
Hı hı.
Tuna'dan önceki e, dünya görüşüm, yaşam şeklimle Tuna'dan sonraki çok köklü değişti ve çok güzel bir yöne kaydığını düşünüyorum. Sadece yaşadığımız e, toplumsal maddi sorunlar dışında diğer taraftan keyifli tabii ki.
Hı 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 hı.
Onda hiçbir şüphem yok.
Harika. Peki e, sizin gibi özel çocukları olan anneler için ne yapılabilir bu ülkede?
Öncelikle tabii ki toplumun bilinçlenmesi, bu çocukların toplum içinde çok rahat yaşayabilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Belki bunun için benim gibi annelerin ya da sizin gibi yayıncıların e, çok daha fazla bu konuyu vurgulamamız gerekiyor.
Hı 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 hı.
Elimize düşen e, bütün fırsatları sonuna kadar e, değerlendirmemiz gerekiyor. Aa, burada devletten yardım ya da devletin biraz daha duyarlılığından hiç bahsetmek istemiyorum.
Hı hı.
Bu konu çok uzun bir konu çünkü ve e, açıkçası kırgınım.
Öyle mi? Biraz kırgın gibisiniz.
Yani birçok kişinin kırgın olduğu gibi ben de kırgınım. Ben part-time bir özel şirkette yurt dışı eğitim danışmanı olarak çalışıyorum. Mesleğim gereği de yurt dışındaki dünya sıralamasına giren üniversitelere öğrenci yerleştiriyorum.
Hı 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 hı.
Burada küçük bir şey belirtmek istediğim için bu konuyu açtım.
Harika. Hı hı.
Ee, Üniversitelerin başvuru formlarını doldurduğunuzda son bölümde disabilities yani yetersizlikler bölümünde otizm vardır.
Hı hı.
Yani bir e, yurt dışında Amerika'da ya da İngiltere'de doğmuş olsaydı benim oğlum, yurt dışında bir üniversiteye başvuruda bulunabilirdi. Bırakın onu, ben şu anda oğlumun gidebileceği bir devlet ilköğretim okulu bulamıyorum.
Hı.
Tamamen e, öğretmenlerin ve e, velilerin iyi niyetine kalarak benim oğlum eğitim alıyor orada ve bu aslında çok onur kırıcı bir şey.
Hı hı.
Ya bu noktada devletle ilgili söyleyeceğim çok fazla şey var. Belki teoride çok güzel şeyler var, baktığınızda e, görüyorsunuz ama pratikte e, maalesef maalesef çok fazla var.
Hı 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 hı. Eksiklerimiz var. Aslında Tohum Otizm Vakfı'nın hakkını vermek lazım. Çok iyi çalışıyor. Birçok ünlüler e, otizme destek verdiler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Geçen gün N T V bununla ilgili bir kampanya yaptı. Bir farkındalık yaratmak için.
Hı hı.
Biraz kıpırdanma var mı o farkındalıkla ilgili?
Var. Tohum Otizm Vakfı'nın bu e, konudaki e, çalışmaları tartışılmaz, e, çok güzel.
Hı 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 hı.
Çok iyi şeyler yapıyorlar ama daha fazla yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca dünya genelinde yapılan araştırmalarda her yüz on çocuktan birinin otizm tanısı aldığı e, ispatlanmış durumda ve bu son yıllarda da artıyor.
Hı.
Yani toplumlarda, Türk toplumunda da otistik birey sayısı gün geçtikçe artıyor.
Hı.
Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu çok hazırlıklı ve donanımlı bir şekilde bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor.
Peki bir günlük Tuna'nın e, güncesini bize anlatır mısınız? Neler yapıyor?
Hmm, şimdi otistik çocuklar ne kadar iyi eğitim alıyorlarsa da alsınlar, günlerini kendileri çok kolay planlayamıyorlar.
Hmm.
Ee, dolayısıyla da onun biz çizelgesini yapıyoruz. Ve e, eğer ki okuma yazmayı başaran bir çocuksa bu çizelgeyi yazılı yapabiliyorsunuz. Ama otistik çocuklar genelde görme odaklıdırlar. Dolayısıyla da bunu resimli yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Biz Tuna'nın fotoğrafik okuması olduğu için henüz okuma yazması tam yok. Ama fotoğrafik okuduğu için bunu e, kelimelerle yapabiliyoruz. Ve Tuna çizelgesini yapıp bitirdikten sonra tik atıyor.
Ne güzel.
Nedir bu? Kahvaltı hazırla, yatağını topla, elini yüzünü yıka, hazırlan, tohuma git.
Harika. Harika.
Ee, sonra gün içinde de, kaynaştırma öğrencisi olarak bir devlet okuluna gidiyor, oraya geçiyor gibi. İşte onun ilgi alanını e, alan ufak tefek bazı aktiviteleri var. Müzik dinlemek, E, gibi daha çok müzik dinlemek, müzik dinlemek, müzik dinlemek <laughs> bunları yapıyor.
Anladım. Peki bir izleyicimiz e, şunu sormuş. E, otistik e, tanıdığım kimse yok ama toplumda bir otistik çocukla tanıştığımda nasıl davranmam gerekiyor demiş.
Hmm, çok güzel bir soru sormuş. Harika. Öncelikle e, otistik bireyiyle göz kontağı sağlamalı.
Hı hı hı.
Öncelikle çünkü otizmde bunu çok bahsetmedik. Çok vaktimiz olmadığı için çok detaya girmek istemiyorum.
Evet.
E, otizmin e, belirtilerinden biri e, göz kontağı, eye contact kurmaması.
Hı hı.
Öncelikle göz kontağını kurmayı çalışıp çok basit e, cümlelerle onunla konuşmaya çalışsın. Çok komplike, çok soyut <clears throat> terimler otistik bireylerin çok kolay algılayacağı terimler değil.
Peki. Kullanmasın. Sayın Tunca, bugün e, özel e, anneleri ağırlayacağız. Programı ben açacağım ama onlar bitirecekler hep kendi bölümlerini. E, şuraya e, bu bölümü bitirebilirsiniz. Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Ha, tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu programda olduğum için ve sesimi sizlere duyurabildiğim için. Ee, bu toplumda otistik bireylerin de olduğunu ve onların gerçekten sevgi odaklı olduklarını unutmamanızı istiyorum. Ve maddi ve manevi desteğe çok ihtiyacımız olduğunu belirtmek istiyorum ve herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Reklam arasındayız, devam edeceğiz efendim.
Mete bu hafta çok tehlikeli yerlere gidiyor. Transilvanya'da Kazıklı Voyvoda ve vampirlerin izini sürüyor.
İnsanlar.